Evet arkadaşlar, sekizinci soruya geldik. Diyor ki şu parabol x eksenine teğet olduğuna göre x eksenine şöyle veya aşağıdan bir şekilde teğetmiş. X eksenine teğet olması ne demektir? Delta'nın sıfır olması demektir. X eksenine teğet olduğunda tek köküm yani çakışı iki köküm olmuş oluyor. Delta diskriminantım sıfır olacak. Diskriminant nedir? Şunun karesi eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı A'mız şu m eksi bir, C'miz bir. Küçük sıfır diyoruz. on altı eksi dört m artı dört küçük sıfır. dört m'i yollarsak yirmi olur. dörde böldüğümüzde m büyüktür beş kalır. M beşten büyük olacak. Pardon. Delta eşittir sıfır olacak. Biz küçük yapmışız. Özür dileriz. Delta eşittir sıfır olacak. O zaman ne oluyor? M eşittir beş. X eksene teğet olması demek delta'nın sıfır olması demek. M eşittir beş çıktı.